Hamide nine! Gelin gelin. Hamide nine!
Sen mi çağırdın bunları?
E ben çağırdım baba. Süt kardeşim değil mi?
Ay Emre yavrum. Ne kadar da özledim. Ne zamandır görmüyorum.
Peki onlar kim?
Bilmem. Tek geleceğim demişti bana ama.
Bana bak. Ne yaparsan yap o düğün yapılacak. Süt kardeşinden de medet umarım diye bekleme.
Ben o adamla evlenmek istemiyorum baba. Hem benim sevdiğim başka.
Senin telefonun nerede?
Burada.
Ver bakayım onu bana. Ver bakayım. Şimdi odana. Akşama kadar da çıkmak yok.
Baba beni bir dinlesen.
Odana dedim. Yürü. Yürü. Sen de gel bakalım. Bir yolunu bulup şunları def edelim.
Bey olur mu hiç? Tanrı misafiri kovulur mu hiç?
E başka zaman gelseler başım gözüm üstüne yerleri var. Şimdi bu şehirliler kızın aklını iyice çelecek. Zaten akıl makıl gitti kızda. Hadi.
Evde yoklar herhalde.
Olur mu canım öyle şey? Akşama kınaları varmış. Ah! <laughs>
Emre nerelerdesin sen oğlum bu kadar senedir?
Vay benim süt ninem. Ne deseniz haklısınız biliyor musun? Canım canım. Davut amcacığım öpeyim.
Ah yavrum.
Hoş geldin. Hep aklımdasınız. Fatma'nın düğünüymüş. Ne yapalım?
Neyse affettim bu sefer seni. Affettim.
Ee, nerede benim süt kardeş?
E, onun bugün kınası var. Ancak hazırlanıyor. Akşama kadar bitmez onun işi. Onun için bugün göremezsiniz onu. Ya.
Hadi ya.
Ha.
Bunlar kim?
Aa, onlar arkadaşlarım. İstanbul'dan geldik hep beraber.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hep beraber böyle kısa bir tatil yapalım dedik.
Köyde.
Evet. E, ya şimdi amcacığım bizim böyle ileride küçük bir yerde mutlu mesut yaşama hayallerimiz var da... buraya böyle bir ön alıştırma gibi düşündük.
Ya biz şehir hayatından çok sıkıldık. Biraz da böyle yerlerde yaşamak istiyoruz. Her şey böyle fresh olsun, organik olsun.
Ay dalından domates koparmak istiyorum. Böyle sucuk ekmek, sıcacık e, tereyağı. Ay aklına ne, ne geliyorsa işte bulgur pilavı, börek mi?
Köy hayatı zordur ama.
Merak etme emmi. Biz zor şartlara hazırız. <laughs>
Ya bizim tek isteğimiz böyle doğayla biraz iç içe olmak.
Ay evet. Aa, toprak.
Bana bak. Bu şehirliler bizim düğün işini bozarlar. Ne yapalım ne edelim? Bunlardan bir an evvel kurtulalım.
Doğru diyor, doğru diyor. Dur bakalım.
Ee nineciğim? Fatma nerede hazırlanıyor kınaya? Ya bir iki dakika görelim ya. Çok özledim süt kardeşimi. Hem Burcu'yla da tanıştırmak istiyorum.
Sana bebekliğini anlattım bu.
Nineciğim niye anlatayım bebekliğimi? İnsan bebekliğini hatırlar mı bir kere ya? Sen onu bunu boş ver. Fatma nerede onu söyle bize. Hadi.
Hmm. Bu bebekliğinde bir ağlardı. Bir ağlardı. Sanki boğazını sıkmışlar. Eşek gibi anırırdı.
Emre'ciğim bir göstersene bize ya. Nasıl ağlardın?
Ha, bak Emre şimdi şarkı söylerken çıkarttığın seslerin kaynağı belli oldu.
Ya tamam nineciğim ya. Malzeme çıkarma şunlara. Ya Fatma nerede? Söyle bize bir görelim. Sonra biz çıkar dolaşırız zaten.
Bir doldururdu altına bu. Bir ağlardı. Boynuna kadar doldururdu.
Ay hadi ya of.
Bir de kokardı. Ay. Bir de kokardı. Bez, bez yetiştiremezsin buna.
Neyse Hamide Hanım yeter. Siz şimdi köy hayatını görmek istiyorsunuz değil mi? Evet. Hadi bakalım.
Ha, şimdi oldunuz işte.
E Fatma'yı göremedik bir türlü ya.
Görürsünüz daha. Önce iş. Hadi bakayım.
Dalından domates mi koparacağız?
Sibel taktın domatesleri. Rahat bırak domatesleri dalında.
Ay kızımın canı istiyor ya.
Ya siz tam olarak nasıl bir iş vereceksiniz bize?
Aa, öyle soru sormak yok. Ben ne dersem o olacak. Hadi bakayım yürüyün marş marş.
Ya köy hayatı diye geldik. Bayağı asker hayatı çıktı. Kadın komando yaptı bizi.
Ay, şu tatlılığa bakın. Ay.
Kıyamam güzelliğe bak. Adı ne bunun?
Kuzu.
<laughs> Ya onu görüyorum. Adı ne?
Kuzu.
Oo.
Hı. Anladım, çok güzelmiş.
Bence biz yavaş yavaş uzaklaşalım.
Al, senin.
Ha yok canım, ne yapacağım ben onu?
Yersin.
Hüsnü, kaybol buradan. Hüsnü bu köyün çobanıdır. Biraz kafadan topla. Ama kimseye bir zararı yoktur. Hadi yürüyün gidiyoruz.
Bahçeye mi gideceğiz? Ay, Sibel, taktın sen de bahçeyi.
Ahıra gidiyoruz, ahıra. Hadi.
Ahıra mı?
Yürü yürü.
Ne geldi?
Altı altı geldi amca.
Yemin ediyorum ben böyle bir şans görmedim ya.
Zar ustaya gelir, ustaya. İki, daha iki. At bakalım. Ne geldi?
Pencüse.
Severler güzeli gencise.
Aklın fikrin gençlerde zaten. Pislik herif.
Ne geldi?
Gübeş.
<laughs> Ne geldi evlat? Ne geldi? Dübeş. Aferin bizim keleş.
Ya bir elde on sekiz defa çift mi atılır ya?
Topla topla. <laughs> Topluyorum topluyorum. Bak şimdi İlivri, Silivri, Baba Eski, Keşan. Al bu tavlayı kolunun altına. Öğren de gel paşam.
Bravo.
Bravo. Bravo. Bu tavlayı da şeyleri unutma zaten al al. Al, al, al. <laughs> Gel burada oturalım.
Otur lan otur hadi.
Vay be,
Siz İstanbul'dan gelenler misiniz?
Biziz.
Demek dizilerde size hep yanlış anlatıyorlar. E siz de aynı bizim gibi giyinmişsiniz.
Ya aslında biz burada böyle giyindik.
Ha tüm dünyaya özendiğiniz yetmedi. Şimdi bir de köylüye özenmeye başladınız. Tamam tamam neyse. Birer şey içer miyiz?
Oo, Davut emmi geldi.
Neyse bana müsaade. Sonra görüşürüz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Buyur Davut abi.
Ne diyor bu?
Çay içelim mi dedi. Seni görünce kaçtı ya.
Sen tanıyor musun bu çocuğu Davut amca?
Boş verin onu. İşe yaramazın teki işte. Çay parlağını size yıkmak için sokulmuş. Ee, siz köy hayatınızı kahvede mi geçireceksiniz?
Yok dayı, biz biraz dinlenelim, birer çay içelim dedik.
Ee, dinlendiğiniz yeter. Hadi gelin benimle.
At üstünde köyü mü gezeceğiz yoksa?
E, onun gibi bir şey. <laughs> Hadi.
Aha.
Hadi.
Oğlum çok iyi lan. Tıkı tıkı sıkı tıkı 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 sıkı tıkı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.